Birlikte tır oyunu videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Tır oyunu videosunu çekeceğim dedim pazartesi günü. Arkadaşlar, çekeceğim dedim. Niye Scania var arkadaşlar? Çünkü ben bu oyunu 5 yaşından beri oynuyorum. Şu anda ben 7 yaşındayım ve 2 yaş atlamışım, ben hala bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada videoya abone olup zil tuşunu açıp videomuza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda bu oyunu bilgisayarla oynamıyorum. Bilgisayarım kralı. Tabletle oynuyorum. Ondan böyle direksiyon falan. 93 liramız var. Arkadaşlar, bu arada benim adımı istiyorsanız ve hesabıma başka bir yerden ulaşabiliyorsanız adımı şimdiden söyleyeyim ben. YouTube yerine girin, oradan yazma yerine Sefa Recep Ayyıldız yazın. Önünüze arkasından Barbie çıkan arabalı BMW'li bir resim gelecek. Onda videolar falan var. O hesaba girin. O hesap benim yani. Erzurum'a gidiyoruz. Arkadaşlar. Karabük'ten Erzurum'a gidiyoruz.